Aleyhi ve sellem buyurmuş ki يَعْجَبُ رَبُّكَ مِنْ رَاعٍ غَنَمٍ فِي رَأْسِ شَظِيَّةٍ يُؤَذِّنُ بِالصَّلَاةِ وَيُصَلِّي فَيَقُولُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ انظُرُوا إِلَى عَبْدِي هَذَا يُؤَذِّنُ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ يَخَافُ مِنِّي قَدْ غَفَرْتُ لِعَبْدِي وَأَدْخَلْتُهُ الْجَنَّةَ. Ravahu Ebu Davud ve Nesai. Bakın arkadaşlar, gençler iyi dinleyin bakın. Allahu Teala diyor, dağ başındaki bir koyun çobanının ezan okunuyor. Dağda hayvanları otlatıyor veyahut da dağda e, çalışıyor. Namaz vakti de girdi, ezanı duymadı veya ezanı duydu. Çoban diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir çoban ne yapar diyor, koyunları otlatırken çoban ezan okur. Sonra diyor namazını namazını kılar. Onun diyor sevabı Allah katında çok büyük olur. Ne kadar büyük? Allahu Teala der ki diyor arkadaşlar bakın, kuluma bakın. Kuluma bakın, yani çoban kuluma ezan okuyor, namaz kılıyor ve benden korkuyor. Ben bu kulumu bağışladım ve onu cennetime koydum der. Ben bu kulumu bağışladım ve onu cennetime koydum.